Evet, İstanbul-İzmir otoyolundaki birçok şarj noktasından birindeyim. Gördüğünüz gibi burada farklı markaların şarj noktaları mevcut. Elektrikli otomobil kullanıcıları zaten bu manzaraya hakimler, bu manzarayı biliyorlar. Şimdi benim aklıma takılan bir şey oldu. Aracımı burada şarj ediyorum. Şarj konusunda bir sıkıntı yaşamadım, bağlantı sorunu yaşamadım, her şey yolunda ama beni üzen, beni sıkan şey şu oldu. Tam da güneşin vurduğu yönde ekranlarımız var ve bu ekranlar inanın bana okunmuyor arkadaşlar. Keşke bu şarj ünitelerinin üzerinde şöyle 1-1,5 metre bir çıkıntı olsa, hani bankamatiklere de yapılır ya, o tarz bir gölge durumu olsa da şu ekranları rahat görebilsek. Şarj istasyonu işletmecilerine buradan duyurum olsun ki bu güneş durumu hiç hoş değil, ekranlar okunmuyor.